Gaziosmanpaşa'da yaşayan iki çocuk annesi 45 yaşındaki Semiha Keçeci, acelesi olduğu için başörtüsünü düzeltirken ağzına aldığı iğneyi hapşırınca yuttu.
Hapşırmayla beraber onu ben anında hissettim battığını boğazıma. Çok korktum ben aşağıdan kapattım. İşte diyorum ya, bayağı bir panik oldum.
Gaziosmanpaşa'da yaşayan iki çocuk annesi 45 yaşındaki Semiha Keçeci iddiaya göre 23 Ocak'ta acelesi olduğu için başörtüsünü düzeltirken ağzına aldığı iğneyi hapşırınca yuttu.
Hatta ben böyle boğazım buraya gibi oldu. Nefes alamadım bir ara. Ben sonra işte arkadaşlar dedi burnundan nefes al falan dediler bana.
Yaklaşık 3,5 santimlik iğneyi yuttuğunu anlayan kadın şok olurken bir anda acı içinde kaldı.
Ben onlar burnu
Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi acil servisinde tedavi altına alınan kadına hemen film çekildi. Toplu iğnenin mideye ulaştığı belirlenirken gerçekleştirilen endoskopik işlemle hastanın midesindeki iğne olduğu noktadan alındı.
Allah'tan midesi delinmeden biz bu işlemi başardık. Endoskopik olaraktan bu iğneyi oradan çıkarttık. Farklı şekilde gıdaların arasındaki burada görülen bu iğneyi özel cihazlarımızla, özel tutma cihazlarımızla tuttuk ve hastamızdan güvenli bir şekilde çıkartarak onu sağlığına kavuşturmuş olduk.
İğnemi, başörtümü takıyordum. Şu kısmımı takacaktım. Orada her zaman olmaması gereken ağzıma koydum. Olacak ya bir hapşırma ile yuttum. O an tabii ki canım yandı. Şuraya saplandığını hissettim ben onun. Panik oldum. Sonra istifra ettim. Belki istifra edince çıkmıştır diye baktım fakat yoktu. Sonra işte bir panik oldum haliyle. Sonra içi aşağı doğru indiğini hissettim. Beni apar topar acile götürdüler. Film çektirdiler, çok ilgilendiler. Sonra midemde olduğunu söylediler. Narkozsuz da oldu benim işlemim. Ama hani korktuğum kadar değilmiş. Şu an iyiyim, sağlığım yerinde ama herkese yani kesinlikle ağzına almasınlar.
Keçeci rahat bir nefes alırken Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünden Operatör Doktor İsmail Çalıkoğlu gerçekleştirilen tedaviyle ilgili bilgi verdi.
Burada görülen bu iğneyi özel cihazlarımızla, özel tutma cihazlarımızla tuttuk ve hastamızdan güvenli bir şekilde çıkartarak onu sağlığına kavuşturmuş olduk. Burada gördüğünüz gibi metal iğne midemizin mukoza dediğimiz kısmına saplanmış konumdaydı. Hastamızın midesinde saplanmış şekliyle bu iğneyi çıkarttık. Endoskopide burada görüntüde de görüldüğü gibi metal iğneyi tam mide çıkışında yakaladık. Endoskopi ile dışarıya doğru çıkartıldı.